Hadi! Konuşma sikerim tahtını bak senin. Konuşma. Arsenal'in anası. Konuşma lan!
OnurOnline canım. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına, sizlerin kanalına hoş geldiniz. Bir önceki bölümde sinir krizleri geçirmiştik. İki tane mağlubiyet almıştık ki çok kötü mağlubiyetler olmuştu bunlar. Yani kötü oynayıp da kaybetseydik önemli değildi ama iyi oynayıp da kaybetmek insana koyuyordu. Division 3'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Division 3'te çok kötü haldeyiz abi, çok kötü haldeyiz. Bir galibiyet, iki mağlubiyet hiç yakışmıyor. Toplamda 7 maç var. 3 puanımız var. 18 puanda çıkılıyor. Yani 15 puan. 7 maçta 15 puan toplayabilir miyiz? Ben takıma güveniyorum. Ben takıma güveniyorum. Ben bu takımın 15 puanı toplayabileceğini düşünüyorum. Sizlere bir önceki bölümde şey sormuştum. Ne onun adı? Kadro yapmamı istiyor musunuz ve bu kadroyu nasıl yapmamı istiyorsunuz diye bir soru sormuştum. Ama ben bir önceki bölümü daha yayınlamadığım için o yüzden sizlerin yorumlarına bakamıyorum arkadaşlar. Aklınıza yanlış bir şey gelmesin. Ama bir sonraki bölümde, yani bugün sanıyorum ki bir tane daha bölüm çekmeyeceğim bununla alakalı ve bir sonraki bölümde bakabileceğiz. Kadromuzda Podolski almıştık en son biliyorsunuz. Podolski'yi tabii ki yedekleri almadığımız için dinlenemedi. Şöyle bir bakalım. 95, 94, 95. Aynen Podolski almıştık. Yani iyiydi, fena değildi aslında Podolski ama <clears throat> bilmiyorum, biraz sanki böyle bir şey uymadı ama ne uymadı bilmiyorum. <clears throat> Bu bakın birinci kadroda ben çok rahat ediyorum. Markovic'li kadroda falan inanılmaz rahat ediyorum. Ben ikinci kadroyu biraz daha düzenlemek istiyorum. Biraz daha güzel bir şey yapmak istiyorum ikinci kadroya. Onunla alakalı şu Quaresma'yı sağ kanatta oynattığım zamanlarda bir deneyeyim ya. Şu Quaresma'yı ben sağ kanatta oynattığım zamanlarda <clears throat> daha fazla verim alıyordum. Yanlış hatırla olabilirim ama <clears throat> sanıyorum ki ben Quaresma'yı sağda oynattığım zaman daha fazla verim alıyordum. Daha iyi oynuyordu. Öyle hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Onun dışında <clears throat> bu kadroyu biraz daha düzeltmek istiyorum. Mesela Mehmet Ekici'nin yerine iyi bir cam. Ya ben mesela Diego'yla <clears throat> pardon arkadaşlar. Ben mesela arkadaşlar Diego'yla <clears throat> hadi be oğlum, başka forman yok mu? Geri zekalı. Ya. <clears throat> Pardon beyler. Ya ben Diego'yla mesela iyi oynuyorum. Diego'yu seviyorum. Oyun tarzı bana göre. Aldığım zaman hemen o Fenerbahçe futbolcu aldı falan muhabbet oluyor. O iyi bir şey değil. Güzel olmuyor yani. Onu yapmamamız lazım ama yani burada sonuçta biz Türk İş Parça olarak oynuyoruz. Türk'ün gücünü dünya göstermemiz lazım. O yüzden ki beni de az çok tanıyorsunuz. Yani ben şu anda oyun oynuyorum. Kim iyiyse onu alırım. Şimdi Türkiye'nin en iyi 4 tane sol beki Fenerbahçe'de olduğu için. İşte Şener. Mesela bak Şener, Gökhan, Hasan Ali ve Caner. Bakın dikkat ediyorsanız Hasan Ali, Caner'i oynatıyorum ama diğer tarafta mesela Şener yok. Gökhan Gönül var. Öbür tarafta Kavan da var. Her zaman olduğu gibi bekletiyorlar bizi.
5, 4, 3, 2, 1. Kusura bakma kardeş. Dedik ve bundan da çıktık. Bir kez daha bitiyoruz. Ne yapabiliriz? Şimdi Serdar Aziz'in yanına Semih iyi aslında Semih ama şimdi Kayer'le şey işi var. Bruno Alves yavaş kaçar. NBA'ye bak. NBA'ye hiç karışmayacağım. NBA çok iyi. 5 saniye bekliyoruz. Yavaşlık olmasın. 4, 3, 2, 1. Tamam, internette sıkıntı yok. Forması bu. Tamam, biz de bu formayla oynayalım. Tamam, hazırız. Yani öyle bir kadro yapmam lazım ki inanılmaz bir kadro geldi yalnız karşımıza. Aubameyang var. Royce var. William var. İleri üçlü çok hızlı. Hepsi çok hızlı. Orta sahada çok ilginç bir şey yapmış. Anlayamadım hiç öyle bir şey yapmış ya. Neyse. Evet arkadaşlar, 7 maçımız var.
No doubt there's a bit of worry 3 games played and the word relegation's being mentioned.
7 maçta 5 galibiyet, yani hiç olmadı 7 maçta 15 puan. Nasıl topluyorsak toplayalım, 15 puan toplamak zorundayız.
Yeah, I mean, there's still time to reverse this team, but team spirit, just looking at the body language over those first two games, it doesn't look great.
Toplayamazsak Division'da kalacağız ve Turkish maçı hiç yakışmamış olacak bu. Hadi bakalım.
Well, this is how the home team shape up. Well, it's pretty fashionable these days, isn't it? The 4-3-3 gives you that three in midfield, which managers like to have that extra solidity.
Gökhan. NBA. NBA. Podolski. Lukas Podolski sırtını koydu.
Yeah, that's right.
Lukas Podolski.
I'm just looking at the two wide.
Vur oğlum oradan. Kim bu? Mehmet Ekici ama orada biraz ağır kaldı sanki.
Got his shot off here. Blocked by Tierney. Marchisio.
Semih oynadı.
We're concentrating perhaps on the team for these two lads as well.
Hasan Ali mi kim o? Mehmet Ekici mi? Podolski. Lukas Podolski kaleye baktı.
They've done Shot on!
Lukas Podolski. Uf.
Take the chance with the shot.
Yeah, probably could have done better there.
Fena şut çekti yalnız. Helal olsun Lukas.
Space, good position.
Hadi bakalım Lukas. Sen de artık takıma yavaş yavaş alışman lazım. Semih çıktı, kafayı vuracak. Mehmet Ekici orada pres sonuç veriyor ama
Khedira. Aubameyang! That's a brilliant goal. Well taken.
Well, he's hit it hard and he's hit it first time, but perhaps the keeper could have got more on that.
ilk şut ilk gol yine ya. İlk şut ilk gol Mehmet Ekici. Mehmet Ekici vur oğlum, sen de bir tane vur. Seninki de gol olsun be.
And full goalkeeper makes the save.
Sen de bir tane vur, seninki de gol olsun be. Kaleci kurtardı.
Corner.
Hadi bakalım. Biz daha bu maçı bitirmedik kafada. Biz daha bu maçı kafada bitirmedik. Hadi bakalım, güzel bir orta. Ceza sahası dışında kim var? Oğuzhan Özyakup. Vur Oğuzhan.
Now the shot.
Ulan be. Ulan be.
Proper clearance. Well away from
Geldi Hasan, aldı topunu. Şimdi Lukas Podolski.
now
Lukas Podolski döndü. Kaleye baktı ama yine vurdurmuyorlar. Yine vurdurmuyorlar dediğim anda hakem 10 aşağıya.
Got a free kick given by a little tussle between the two of them.
Çok güzel. Lukas Podolski şimdi. Lukas Podolski kendine güveniyor.
Try and get the ball.
Lukas Podolski kendine güvendi. Gitti. Hızlı bir top. Yetişebilecek mi? Yetişti. Tekrar aldı. Kim var ceza sahası dışında? Gökhan Gönül var. Gökhan Gönül. Baktı arkadaşlarım dağılma. Gökhan ceza sahası için öyle. Mehmet Ekici mi? Kim? Oğuzhan mı?
Sami Khedira.
<clears throat> Ha Quaresma.
Very good.
Vur oğlum.
And here's the shot. Terrific stop.
<clears throat> Ya boğazımda bir şey var. Sabahtan beri gitmiyor ya. <clears throat> Vallahi şutlarımızla etkili şutlar çekiyoruz. Rakip ceza sahasında korkulu anlar yaşıyoruz ama golü bulamıyoruz.
Shot is in.
Şimdi ceza sahası dışına doğru. Orada Lukas Podolski var.
Quite caused the problems that it had just overcooked that cross.
Lukas Podolski harika bir hareketle sıyrıldı.
Aubameyang.
Aubameyang. Aubameyang Allah'tan ya abi alıyorum topu bir tane kalıyor ya.
Cross.
Ya
So we've got a corner coming up.
alıyoruz topu bir tane kalıyor ya. Orta açtı. Vurdurmayın sakın.
The goalkeeper's had to make a save.
Aferin oğlum. Aferin Volkan.
Decent enough. It's a cheap piece of play to give the ball away like that.
NBA şimdi. Şimdi NBA aldı. Lukas Podolski uzun bir top attı. Öbür tarafa kim var orada? Quaresma, Gökhan Töre mi? Gökhan Töre. Gökhan baktı kaleye. Vurdu.
Well, sometimes they say aim at the goalkeeper, it will veer in one side or another.
Kaleci.
This went straight at the goalkeeper.
Çok güzel be. Çok güzel be. Bu gol olsun be. Hadi oğlum Oğuzhan. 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 Oyna araya. Oynadı götü. Lan Allah'ım Allah'ım çıldıracağım.
Another very good save.
Bir atamadım.
It didn't get away from him, the ball either.
Hadi oğlum Oğuzhan. Vur lan. Vur lan Oğuzhan. Vur oğlum. Oğuzhan vur lan. Vur oğlum Oğuzhan. İkinci pozisyon.
Oh, fantastic goal! That was a moment where they thought they scored, but the assistant has ruled it out.
Neyse beyler, gelmeye başladık ama gelmeye başladık.
Well, defence pushed them as one, and I think they've caught him offside there.
Rakibi biraz da olsa korkmaya başladık. Rakibin ilk şutu gol oldu. Mehmet Ekici. Mehmet Ekici Oğuzhan'a. Oğuzhan Gökhan Töre'yi bekliyor. Gökhan'ın gitmesini bekliyor Oğuzhan ama Gökhan sadece bekliyor Gökhan. Gökhan sadece olduğu yerde bekliyor. Oğuzhan şimdi Gökhan Töre'nin önüne atabilecek mi? Orada bir mücadele var Gökhan Töre. Alabilecek misin artık? Bir tane artık ayağını sok. Sen de bir şeyler yap artık ya.
Mehmet
NBA şimdi. NBA'ye pasarsı yaptılar. Pardon, NBA değilmiş o. Quaresma'ymış.
Marco Reus.
Şimdi uzun bir top atacaklar. Kime?
Aubameyang.
Aubameyang'a. Aubameyang baktı arkadaşların dağılımına geldi. Ya adam üstüme üstüme gidiyor, geçiyor, çıldıracağım ya. Adam üstüme üstüme gidiyor, geçiyor ya.
The opposition back off, they could be in trouble.
Quaresma nerede? Quaresma orada. Quaresma oynadı.
Ball gets to here.
Ricardo Quaresma. Hocam? Hocam? Oha hocam.
Chiellini.
Ya yazıklar olsun be. Harbiden yazıklar olsun be.
Gundogan.
Şimdi orada Oğuzhan'a.
Kichi.
Oğuzhan baktı, sıyrıldı.
Well, you can see what he was trying to do, but the pass wasn't on. The referee has signalled for half-time, and it's 1-0.
Yok abi yok. Yok, ne yapacağız bilmiyorum. Ne yapacağız bilmiyorum. İlk şut, tek şut, tek şutta da golü buldu. Ne yapacağız bilmiyorum. Mehmet Ekici'yi biraz öne alacağız. Biraz önde baskı yapacağız. Yapacak bir şey yok. NBA biraz geride kalsın. Oğuzhan'ı da öne alacağız. Oğuzhan da önde oynasın. Aynen. Hadi bakalım şimdi inşallah ikinci yarıda.
45 minutes to go. Gundogan. There's a passing game, and my word, they're... Now the shot! At full extension, it's a goal here.
Yuh yani, bu da gol olsaydı ikinci şut ikinci gol olacaktı.
Well, he was real tussle between the two of them to try and get the ball.
Ya ben burada artık hangisini krize... Ricardo Quaresma. Orada Ricardo Quaresma omuz koymuş. Abi adam. Abi dümdüz gidiyor. Herkes geçiyor. Çıldıracağım ya.
The pressure, didn't they?
Dümdüz gidiyor ya.
But it's finally been...
Ya ben bir şey yapsın diyeceğim hani tamam hani burada dümdüz gidiyor ya. Allah'ım. Aha. Yürü lan.
That's a good challenge.
Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Ya arkadaşlar Allah için izliyorsunuz söyleyin ya.
The turning of the game. Had a bit of sense there to get to the right position and nick the ball.
Ya söyleyin Allah için ya.
He can hit it here. It's the wrong side of the...
Hasan Ali. Hasan ceza sahasına baktı. Orta yaptı. En arka direğe. Gol! İnanılmaz bir gol. Orta açtım, gol oldu. İlk defa bende bir şans. Hasan Ali bakın. Öyle bir vurdu ki Hasan Ali kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. İnanamıyorum, ilk defa. İlk defa şans benden yana. Orta açtım, gol oldu. İlk defa inanılmaz bir hareket. Hasan Ali kaldırım koçum benim. Aferin. İşte bu be.
Away we go again.
1-1 oldu. İşte bu saatten sonra o biraz daha fazla saldıracak bize. İstediğimiz gibi az önceki gibi yatmayacak. Saldıracak biraz. Onun saldırması da bizim işimize gelecek.
Cut out that pass. It wasn't an accident.
Aynen şimdi olduğu gibi. Lukas Podolski.
He read the mind of the opposing attacking third.
Lukas Podolski ne güveniyor kendisine ama arkasından gelen futbolcuyu daha tanımıyor. Şimdi geldi arkasından.
Cuadrado!
Oo, son anda rüştü.
Goalkeeper hangs on.
Rüştü diyorum şey. Son anda Volkan. Yapma oğlum.
That's an easy interception.
Oyna oğlum. Hocam. Hocam. Yok vermez ya.
Because the pass wasn't really a very good shot on!
Bende ya. Bende vermez. Bendeyken vermez.
Beautifully placed into the corner of the
Vermez. Bende oldu mu vermez. Bende oldu mu vermez.
Goal from Marchisio, and talk about composed. To take it first time and just guide it into that bottom left.
Bende oldu mu vermez.
Absolutely wonderful.
Bende oldu mu vermez. Lukas Podolski. Vur lan.
Off we go again, 2-1.
Vur oğlum.
Shot on!
Ya adam sikeceğim. Dümdüz gidiyor.
Well, whistle's gone. Free kick.
Çıldırmak üzereyim ya. Vallahi çıldırmak üzereyim.
Well, they're still battling to try and get their free kick on target, but not really troubling the goalkeeper.
Ya hadi çıkın artık be. Ne bekliyorsunuz ya?
Free kick.
Ya yeter ya. Ya yeter ya. Lan her şey faul çalıyor ya.
Gundogan. And it will go into the middle now.
Bu çocuğu. Bu çocuğu yeter ya.
Cleared it well.
Yeter ya. Vallahi yeter ya. Bu kadro.
This corner.
Hadi olsan be. At oğlum be. Oyna Lukas'a. Mehmet Ekici. Vur oğlum Mehmet.
Lucas Podolski.
Vur oğlum Mehmet. Bak kaleye vur artık be.
Shoots! The chance came from on his weaker side.
Ananı bir şey diyeceğim şimdi.
That explains it.
Lan Allah kahretsin ya.
Well, and you really think he should be better on the side.
Allah kahretsin ya.
Gundogan towards Reus. Oh, he could be in. Cuadrado! Wonderful finish.
And what an impudent finish that was, lifting it up into the roof of the net.
Just a reminder, 3-1 it is now, the scoreline.
Ya Allah belanızı versin sizin oyun kere ya.
Aubameyang. He's got his shot off now.
Allah kahretsin ya. Çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım ya. Yürü oğlum. Yürü oğlum.
Good chunk of added time here, 3 minutes.
Shots on here.
Ya ben şut mu çekiyorum be kardeşim ya?
Another very good save. Didn't get away from him the ball either.
Şut mu çekiyorum ya? Abi inanılmaz kötü bir bölüm oldu. İnanılmaz sıkıcı ve inanılmaz kötü bir.
Issue.
Abi adam benim yanımda, benle beraber omuz omuza ya, dokunamıyorum, çıldıracağım ya. Ya çıldıracağım ya. Ya bu kadroda kim varsa ya yok ya, siktir, hepsini sat bunların ya. Sat bunları abi, hepsini sat ya. Sat abi ya, başlarım ya. Bu ne ya? Şu takıma bak ya. Sat ya. Kaç para gidiyorsa gitsin ya. Nerede bu? Transfer listesine ekle. Allah'ım yarabbim ya. Ya gidin abi gidin. Transfer listesi, transfer pazarına ekle. Ya iki tane top yapamıyorlar ya. İki tane top yapamıyorlar ya. Sen kal bakayım şurada. Sen kaç parasın? Bakayım sana bir. Transfer pazarına ekle, fiyat karşılaştır. Bakalım. Kaça gidiyorsun sen? 28'e falan gidiyorsun. <clears throat> Başlangıç fiyatını <clears throat> şöyle bir 20 falan yapalım. Sen de git abi. NBA sen de git abi. Kusura bakma. Kusura bakma NBA. Kusura bakma. Yapmak zorundayım. Sen Hasan Ali. Sen de. Serdar Aziz. Sen de. Semih. Zaten Galatasaray'da da hiçbir şey yapmıyorsun Semih. Galatasaray'da da bıraktın kendini. Bir de burada da yap. Aynen, aferin. Volkan kusura bakma koçum. Kusura bakma. Kusura bakma. Yapacak bir şeyim yok. Yapacak bir şeyim yok. He, ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Bütün futbolcularım gitti. Sinir krizindeyim şu anda. Yapacak bir şeyim yok abi. İngiltere Ligi. İngiltere Ligi'nde kadro kuracağım abi. Hayır bir dakika, şimdi düşünün. Bu sefer de Ümidi'nin eline koz verdik. İngiltere Ligi'nde oynayacağımız için. Dur ya. En iyisi ne yapalım? Ben abi kendi kadromu bir maç yapayım. Tamam mı? Kendi kadromu bir maç yapayım. İngiltere Ligi'nde size bırakacağım. İngiltere Ligi'ni size bırakacağım arkadaşlar. Nasıl bir kadro istiyorsanız, nasıl bir kadro hayal ediyorsanız onların hepsini kendiniz seçeceksiniz. Kendiniz bana, formatımız bu, bakın yanlış olmasın, formatımız bu, bu formatta oynayacağız. Şöyle bir şey de olabilir. Şimdi <clears throat> Ümidi'nin eline koz vermiş olmayalım. Division 1'e çıkacağımızı söylemiştik biliyorsunuz. Onun eline koz vermiş olmayalım. Eğer şey varsa, <clears throat> eğer diyorsanız ki ne diyor bu ya?
Eğer diyorsanız abi benim bence şöyle şöyle yapabilirsin. Bak Türkiye'den işte bunlar çok kötü, şunlar çok kötü falan filan. Öyle bir kafanızda bir fikir varsa onu da şey yapabilirsiniz arkadaşlar bana. Haberiniz olsun yani. Al bunu da. Tamam mı? İlk 18 tamam. Eğer kafanızda öyle bir şey varsa onu söyleyin bana. <clears throat> Öyle bir şey yapalım. Ama ya çok sinirlendim ya. Ya iki maçtır oynuyorum. Bakıyorum şimdi mesela Lazar Markovic'e falan bakıyorum. Lazar falan uçuyor. Aldığı topu uçuyor falan. Yani ne Quaresma alıp gidebiliyor, ne herhangi bir futbolcu alıp gidebiliyor. Kimse böyle ağırlığını koyamıyor maça. <clears throat> Ağırlığını koyan bir tane futbolcu göremedim ya. Yani bir tane mesela şu kadroda, şu oynadığımız kadroda yani maç sıkıştı mı? Schneider bir tane uzaktan vuruyor, gol oluyor. Ne bileyim maç sıkıştı mı? Markovic bir anda alıp gidiyor. Hiç olmadı öbür kanatta Nani bir şeyler yapıyor. Hiç ummadığın anda Mario Gomez'in bir kafa golü var. Var oğlu var yani ama diğer kadro beni sıktı ya. Gerçekten sıktı ve sinirlendim. Hadi bakalım bari hiç olmadı bununla kazanalım.
Well, it's the beginning. I just wonder where we'll be at the end. Game's underway.
Bu kadronun iyi bir kadro olduğunu hiç olmadı ispatlayalım kendimize hadi.
Well, this is how the home team shape up.
Son 7 maç değil artık 6 maç kaldı.
Starts in goal.
6 maçta 5 galibiyetle çıkabiliyoruz ancak.
Sergio Rodic starts with Pepe in central defence.
Ve 6 maçta 5 galibiyet almamız lazım.
Iniesta plays alongside Isco in the middle of the park.
Figüel mi bu kim ya? Aynen. Fenerbahçe'nin de tabii ben dokundum.
Free kick to be taken, the referee.
Ben dokundum hocam, özür dilerim.
Than that.
Unuttum ben. Basket maçı olduğunu unuttum. Fenerbahçe'nin sezon başında peşinde olduğu Feghouli şimdi aldı. Kim bu? Tekrar orada. Atiba Hutchinson döndü.
Gomez.
Wesley Sneijder. Wesley Sneijder harika bir hareket. Wesley Sneijder. Lazar Markovic önüne doğru gönderdi.
A bit of menace to it.
Lazar Markovic. Lazar Markovic sıyrıldı mı? Aa, Lazar'dan harika hareketler. Hadi be.
That's another turnover here.
Abi Lazar ya. Lazar ya. Uçuyor ya.
Iniesta.
Fırtınanın kız deyince kızıyorsunuz ya. Lazar abi. Orada kayar bak ne yapıyor ona bak. Atiba. Yapma. Yapma.
There goes the cross.
Saçma sapan.
They put that cross far too close to the goalkeeper.
Saçma sapan bir hareket. <clears throat> Şimdi Nani. Nani. İndirdi mi? Mehmet Topal orada. Geldi, müdahale yaptı topa. Şimdi Wesley Sneijder. Wesley Sneijder. Wesley Sneijder. Wesley Sneijder sıyrıldı. Şimdi aşağı oynadı mı? Mario Gomez önüne. Mario Gomez döndü. Mario kaleye baktı. Mario Gomez. Mario Gomez burada. Yandan avuta gidiyor. Mario Gomez öyle etkili ki. Gerçekten bu takımın gol silahı Mario Gomez. Etkili bir silah. Evet, tehlikeli bir atak bu kalemizde.
Two of them try and get the ball.
Feghouli oynadı. Kim orada bilmiyorum.
Now Iniesta.
Son anda bir müdahale. Iniesta mıymış? Kimmiş lan o? Hocam faul yok bak lütfen. Hocam faul yok orada.
Now the shot!
Caner şimdi.
Blocking there.
Feghouli'nin karşısında Caner var. Offside mı?
You see the deflection there.
Hocam bayrak kaldırıyor ama korner için kaldırıyor bayrağı.
Corner.
Korner diyor. Bu pozisyon korner olduğunu söylüyor. Eyvallah diyoruz, uyuyoruz. Orta geldi. Uzak direğe. Orada Lazar Markovic hızlı bir koşu var. Lazar'dan. Hadi be.
Oh, in goes the cross.
Hayır hocam.
Might
Uuu Muslera. Koçum Muslera. Adamsın oğlum.
3 points from a corner.
Adamsın Muslera.
Ceza sahası dışına. Yapma yapma.
Here's a chance. He's just beaten the goalkeeper.
Muslera. Muslera. Güzel.
It's another corner for
Muslera'nın kurtarışları bizi ayakta tutuyor şu anda. Yapma oğlum.
Turkey!
Koçum benim be. Adamsın be.
Spectacular save.
Oyna lan. Oyna lan. İndirir oğlum bu. Bu her türlü indirir. Biliyorum abi. Şimdi Lazar Markovic. Lazar Markovic. Lazar Markovic gidiyor. Lazar Markovic. Yetişemezsiniz oğlum ona. Kim lan bu? Feghouli Caner karşısında. Ne yapacağını bilemiyor. Caner hareketler yapıyor ama Feghouli Caner hareketler yapıyor. Şimdi geçti.
Iniesta.
Iniesta. Iniesta'dan cezası Atiba'ya. Atiba. Yapma. Kayar. Simon Kjaer. Müdahale yap. Aferin oğlum be.
Well, he's won it back. That's a really good tackle.
Aferin oğlum Simon Kjaer be. Şimdi Nani. Nani ön tekrar Mario Gomez'e. Mario Gomez'e kaptırdı.
Okay.
Büyük bir hata. Çok büyük hata. Orada çuvala. Hocam hayır. Helal hocam. Delikanlıymışsın.
Tried to lift it, didn't get it high enough.
İnanılmaz oynuyor rakibimiz. Yani inanılmaz değil ama çok iyi oynuyor şu anda. Orta sahanın göbeğini biraz daha kalabalık tutmamız lazım. Biraz daha kalabalık tutmamız lazım.
Ball moving, that's important.
Vurdurmayın. Vurdurmayın.
Top!
Muslera ikinci pozisyon. Abi adam bize oynatmıyor ya. Şimdi Nani. Nani aldı. Nani gidiyor. Harika hareketle döndü. Şimdi orta sahaya kim var orada?
Mario Gomez
Adam attırmıyor bize. Rakibimiz harbiden iyi. Bize adım attırmıyor. Gerçekten rakibe helal olsun diyorum. Wesley Sneijder. Wesley yapma. Son anda bir müdahale be.
trying to win the ball back.
Devam ediyoruz. Sneijder'i biraz daha öne almamız lazım. Rakibimiz gerçekten çok iyi. Bize izin vermiyor atağa çıkmamıza ama olsun. <clears throat> Biz elbet çıkacağız yani. Elbet çıkacak bir yer bulacağız. Hocam. Ergel de aldı. Söktü aldı Kjaer. Şimdi Markovic.
Ball here.
Lazar Markovic. Lazar Markovic oynadı Sneijder'e. Sneijder'e Mehmet Topal'a. Mehmet Topal'dan Nani'nin önüne. Nani gidiyor. Nani.
Nani.
Nani sıyrılabilecek mi? Nani ters tarafa yaptı hareketi. Nani döndü. Mario Gomez'e baktı. Mario Gomez neredesin?
And in goes the ball deserved perhaps a better response from his teammates in the middle.
İçeride misin? İçerideyim ama nereye açıyorsun dedi. Nereye açıyorsun oğlum? Düzgün orta aç dedi bana. Ve sinirlendi Mario Gomez.
The defender got there first, though.
Oo, iki tane mükemmel çalım. Ama Kjaer tekrar geliyor. Harika bir müdahale orada. Tekrar geldi Kjaer. Bozdu. Şimdi Sneijder. Attı mükemmel bir top Lazar Markovic önüne. Lazar yetişir misin? Lazar yetişemedi Lazar. İlk defa bir topa yetişemedi ama korner.
And that'll be a corner.
İlk defa bir topa yetişemedi ama korner. Paslaşarak kullanacağız şimdi Nani ile. Nani döndü. Antonio Nani bir korner daha alması lazım.
Go again with another corner.
Hakem, tebrik ediyorum hakemi. Bir korner daha verdi. Şimdi tekrar Nani'ye. Nani baktı. Nani ceza sahası dışına doğru baktı. Kim var orada? Atiba var. Atiba.
Hutchinson.
Atiba. Atiba döndü. Atiba kim var? Kjaer. Kjaer sen vur. Kjaer vurdu kaleci. Kim o?
No scope for the attackers to pass.
Bravo. Kaleci bravo. Şey şu tekrar. Mehmet Topal. Orada bir çarpışma.
Ease the pressure.
Bir tehlikeli atak.
He's got counter-attack.
Kjaer öyle bir müdahale yaptı ki. Yılın müdahalesi desek buna. Gerçekten inanılır yani. Böyle bir müdahale yaptı. Şimdi onun önüne. Kim o Sneijder?
Still chances and gives us 3 added minutes.
Wesley Sneijder gidiyor. Wesley. Oha hocam.
Well, there's a quick throw on here to get them on the attack.
Hocam.
Caner Erkin.
Caner. Caner.
Mehmet Topal. Mehmet Topal sıyrıldı mı? Mehmet Topal lan onu düşür. Oh be. Wesley Sneijder. Wesley Sneijder. Mehmet Topal'ın önüne. Oradan Lazar'ın önüne. Lazar Markovic gole gidiyor. Lazar Markovic. Vur oğlum Lazar. Oh.
Take the
Direği sıyırdı. Direği. Direği sıyırdı. Galatasaray bayrakları arkada görüyorsunuz. İlk yarıda rakip bize pozisyon vermemeye çalıştı. İyi de oynadı. Ama biz geri gelmesini biliriz. Biz geri gelmesini biliriz. O kadroyu sattım ben atladım. Şu kadroyla geri geleceğim ben. Bu kadro benim öz kadrom. Hadi bakalım. Wesley.
second half is off and underway.
Wesley. Birden sıyrıldı. İkiden sıyrıldı. Wesley. Wesley gidiyor. 3. Üçüncü çalım. Arada biraz fazla. Yürü lan, yürü lan Mario. Yürü oğlum Mario. Nani'nin önüne açacak mı? Hayır. Nani'yi şaşırttılar. Nani'nin önüne açacak gibi yaptı. Şimdi Nani'nin önüne.
Trying to switch on the attacking power in this situation.
Defans orada müthiş bir takip var. Uzun bir top oynamaya çalışıyor. Ama orada orta sahada şimdi geldi Nani al topu. Nani. Nani. Miroslav Nani. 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 Kayarak müdahale topuna.
Takes a nick off the player, out for a throw.
Nani'nin topuna kayarak müdahale. <clears throat> Atiba.
Hutchinson.
Atiba. Mario Gomez'in olduğu yere attı. Arka direkte Lazar var. Hemen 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 ata, hemen hemen pres yap, pres yap, pres yap, pres yap, pres, pres.
Koke.
Pres, izin vermeyin. Aferin. Kavanda. Yürü oğlum Kavanda. Yürü oğlum Kavanda. Yürü koçum. Yürü Kavanda.
They've set it up well for the cross.
Döndü. Wesley Sneijder. Sneijder baktı. Füzeyi gönderecek. Wesley Sniper! Wesley Sniper! Wesley Sniper! Ne dedim size? Ne dedim size? Oyun mu sıkıştı? Herhangi bir şey mi oldu? At Wesley Sniper'a. Wesley Sniper koysun çocuğu. Wesley Sniper 1-0 für Deutschland. 1-0 bakın çocuk. Bak işte bak. Surata bak surata. İnanan bir sniper. İnanan bir sniper. Öyle Quaresma falan filan gibi değil. İnanmış. İşte 1-0 be. İşte 1-0 be.
First goal, it's 1-0.
Kalan 6 maçın 5'ini kazanarak çıkabilecek miyiz? Bir mucize yaşayacak mısınız? Ve yaşayacak mıyız beraber bakalım. Artık skor elimizde. Şimdi Mehmet Topal.
Position play, and he's read the situation perfectly with that interception.
Mehmet Topal'dan Lazar Markovic'e büyük bir hata. Çok büyük hata. Çok büyük hata. Allah'tan geri zekalıymış. Allah'tan Sniper. Wesley Sniper geçti. Wesley Sniper. Lazar Markovic önüne. Lazar harika sıyrıldı. Lazar gidiyor. Lazar bir de çalımda attı. Şimdi Sniper'ın önüne. Wesley Sniper vuracak mı? Son çizgi. Wesley Sniper. Allah'ım ikinci direk. Allah'ım direkten döndü. Wesley Sniper. Lazar Markovic işbirliği. Golü getiriyordu ama direkten döndü. Fark etmez. Atiba şimdi. Şimdi Mario Gomez.
Gomez.
Mario Gomez sırabilecek mi? Orada müdahaleler var. İnanılmaz derecede hareketlendi bir anda maç. Çünkü orada bir anda gol tehlikesi vardı. Üst direkten döndü. Şimdi maç hareketlendi. Hocam faul verme. Verme, bir kere de verme. Bir kere de bana faul verme.
Battling to
Bir kere fazla bir şey istemiyoruz senden. Bir kere faul verme.
see successful.
Nani. Nani oynadı Mario Gomez'e. Yeter artık dedi Mario. Mario. Ooo hocam.
Free kick Godin.
Hocam bunları gör artık ya. Bunları gör hocam. Bunlar olmaz ki. Bu ne oğlum ya? Işık acayip olmuş suratıma.
Jacob Godin is yellow carded here.
Renk, suratımın rengi değişmiş. Heh böyle iyi. Kaydet.
Wesley Sniper. Wesley Sniper. Wesley Sniper kaleci. Wesley Sniper'dan korkun. Şimdi pasajlar kullanacağız. Nani ile. Nani. Baktı kaleye Nani. Döndü. Orada Wesley Sniper aldı. Wesley Sniper. Baktı kaleye. Mario Gomez neredesin dedi. Buradayım. Mario Gomez. Vur lan. Allah kahretsin ya.
Away by Pepe.
Allah kahretsin. Bu hata izin lazım biraz.
And those supporters want to see just a little bit more in the time that remains.
Biraz dayanmamız lazım. Lütfen diyoruz. Evet şimdi oyna hızlı. Şimdi oyna hızlı.
Well, there's always
Ben neyi unuttum? Ben neyi unuttum işte. Ben neyi unuttum? Sneijder'im benim yorulmuş. Ben hala Sterling'i sokmuyorum. Neredesin Sterling? <clears throat> Markovic sen de gel koçum. Senin Lucas girsin. Mario Gomez'in yerine Eto. Tamam. Aynen. Hadi bakalım. 3 tane oyuncu değişikliği yaptım. Sterling, Lucas ve diğeri kimdi? Eto'yu soktuk. İnşallah bu değişiklikler bizi bir gol daha getirir. Son 6 maçımız kaldı. 6 maçta 5 galibiyet alırsak çıkıyoruz.
pressure on you when you're playing in front of a big crowd, your own fans, and players have shown a few nerves out there today.
6 maçta 5 galibiyet işimizi görüyor. Wesley Sneijder'e orada sert hareketler var ama
They want to lose
Home team about to make a change.
nedense Türk takımı olduğu zaman hakemler bunları görmüyor. Yabancı takım olduğu zaman hepsine veriyorlar.
And shoots!
Vurdu, Muslera kurtardı.
And full extension, the goalkeeper makes the save.
Muslera kurtardı. Oyuncu değişiklikleri geliyor.
this end of this goalkeeper's team here, but the hero of this been the most responsible for the save he's made.
Yeni taze kanlar girdi. Bu pozisyon gol olmazsa bizim için gerçekten her şey çok iyi olur. Bu pozisyon gol olmaması lazım öncelikle. Eto orada. Vurdurma sakın. Vurdurma. Yürü oğlum şimdi. Hızlı yürü lan. Yürü lan.
Last.
Yetiş Şener. Benim hocam. Eyvallah hocam. Eyvallah hocam.
Here. They're spotting the ball up and they're playing.
Çok güzel. Hayır. Hayır.
Pressing play from this team, in particular.
Hayır. Muslera. Koçum Muslera.
And he claims the cross.
Uzun bir top.
It was, nothing's ever straightforward for goalkeepers, but he's not been challenged.
Oyna şimdi. Sterling. Oyna koçum. Aferin Sterling be. Yürü oğlum Sterling. Yetişemez kimse sana. Sterling yürü oğlum. Oyna Mehmet Topal'a. Şimdi Nani'nin önüne at. Nani offside yok, yürü. Yürü lan. Nani arka direğe. Aç oğlum ortanı. Oha hocam. Nani bir orta. Vur oğlum, biriniz vurun lan. Vur lan Sterling.
Shot on!
Allah kahretsin.
Well, it could have been a shot of significance. It turned out to be a shot of insignificance.
Olsun son dakikalar. Son dakikalar. Yemiyoruz arkadaşlar. Hadi çocuklar. Hadi çocuklar yemiyoruz.
Decision that one player when he could have easily passed it.
6 maç 5 galibiyet. Hadi 6 maç 5 galibiyet. Yemiyoruz. Simon Kjaer. Sterling.
Here's Sterling.
Sterling aldı. Sterling kaleye doğru ilerliyor. Sterling. Herkesten sıyrılabilecek mi? Oynadı. Orada Cavanda önünde. Cavanda ortaya açacak mı? Açmadı. Şimdi Cavanda bir daha sıyrıldı. Cavanda son çizgi. Oynadı Lucas. Lucas Podolski mi? Lan. Hocam oha hocam ayağımı kırdı. Hocam yemin ediyorum konuşmam fauller. Çok güzel be. Vur oğlum. Yes!
And there it is, it is over.
Yes! İşte kadro budur.
Well, we're halfway through the season-ish, and this is a very important result.
İşte kadro budur. İşte bu be. İşte bu. Aferin lan. Aferin çocuklar be. Aferin çocuklar be. İşte bu be.
Evet, 6 maç 5 galibiyet lazımdı. Artık 5 maç 4 galibiyet lazım. Bakalım. Aynen, son 5 maç 4 galibiyet lazım. 6 puanımız var. 4 alırsak 4 kere 12, 12, 18. Aynen. 6 maç 4 galibiyet lazım. Ben alabileceğimize inanıyorum. 6 maçta 4 galibiyet alabileceğimize inanıyorum. İnşallah alacağız 6 maçta 4 galibiyeti ve de bir üst tura çıkacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sizlerden kadro beklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Kadro bekliyorum. Kadroları yazın çocuklar, arkadaşlar, gençler, yaşlılar. Hepiniz kadro yazın bana. Türkiye Ligi'nden devam edelim. Yeni bir kadro mu yapalım Türkiye Ligi'nden, yoksa İngiltere Ligi'nden bir hızlı kadro mu? İngiltere Ligi'nden bir hızlı kadro mu? Bana bunu yazın. İlk tercihim İngiltere Ligi. Yurt dışında her zaman İngiltere Ligi'ni severim. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Bay bay.
Make some motherfucking noise.